Arkadaşlar gördüğünüz gibi yine bugün sabahleyin çalışma oldu. Uçaklar spreyleme yaptılar. Size onun videosunu da göstereceğim. Ekranı çekeyim daha net gelsin. Araya onu da yerleştireceğim. Böyle şuradan başlıyor. Güneydoğuya doğru gidiyor uçaklar. Ve bugün gerçekten ağırlıklı bir çalışma var. Spreylemede. Aynı şekilde geçen sefer de aynısını yapmışlardı. Hatırlıyorsanız en son 4 gün önce falan video koymuştum. Akşamında 23.35'te Hatay depremi olmuştu. İnşallah bugün olmaz ama yine ben aynı şeyi bekliyorum yine. Bizim için önemli olan insanların zarar görmemesi. O yüzden ben uyarımı yapıyorum. İnanıp inanmamak yine size kalmış. Herkes tedbirli olsun. Tedbiri elden bırakmayalım. Değil mi abi? Yok, sıkıntı yok abi.
Aynen.
Yani sorun yok.
Sen tedbir al, gerisini Allah'a bırak.
Aynen, tedbir alacağız. Gerisini Allah'a bırakacağız.
Bitti gitti.
Allah'ın izniyle inşallah. Akşamlar diliyorum herkese. Yeni yılınız kutlu olsun. Ama bugün yine sabahleyin çekmiş olduğum gibi tekrar dün sabah çektim pardon. Bu Wi-Fi frekans bulutları var. İnşallah bu gece herhangi bir şey olmaz. Çünkü havada dolunay da var. İnşallah her şey yolunda olur. Herkese iyi yıllar.